Hanımlar, beyler, hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pilates yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle çayım elimde, e, koltuğuma yaslandım. Evimdeyim. En değerli varlığım yanımda şu anda. Kim var yanımda biliyor musunuz? Bero var. Bero Statikos. Bero Statik, hoş geldin.
Hoş bulduk Statik.
<laughs>
Bugün kanalda ben.
Evet, bugün YouTube kanalımda e, oğlum Bero var. E, ilk kez böyle bir şey yapıyoruz. Vallahi yirmi yılda ancak kandırabildim. Öyle söyleyeyim. Çünkü e, Bero sevmiyor ya. Zaten hep bana soruyordunuz ya daha önce, işte Bero'yu hiç göremiyoruz. Bero nerede? Bero nerede? Bero ne yapıyor? Niye işte göstermiyorsunuz? Ponçik varken de hep Ponçik gözüküyor. Bero nerede? Bero nerede diyordunuz. Hep soruyordunuz bana. Bero inanın küçüklüğünden beri kameraları, fotoğraf çekilmeyi hiç ama hiç sevmiyor. Zaten baktığınızda da böyle e, basın bizi gördüğü zaman <laughs> maalesef bir yerlerden çıkarken kaçar adımda e, kaçıyordu. Bero Statiğim, evimizdeyiz.
Evimizdeyiz. İlk defa kanalda.
İlk defa. E, beraber bugün soru cevap e, düşündüm esasında. Yani ben ona sorular soracağım, o bana sorular soracak. Çok eğlenceli bir oyun oynayacağız esasında bugün. Bence kaçmaz diyorum ben. E, ve ilk soruyu Bero'nun sormasını istiyorum. Önceliği ona vereyim. Bero'cum sen sor. Önce sen sor, sen sor, başla.
Bero'nun en sevdiği yemek nedir?
Bero ya. <laughs> Bero'nun en sevdiği yemek tabii ki barbunya ve domatesli pilav. Yanında da dilimlenmiş domates. Ee, biraz da böyle yeşil biber de güzel oluyor bence. Ee, Bero en çok barbunyayı seviyor. Ama tabii yeşil mercimek. Ben biliyorsunuz tencere yemeklerini çok yaptığım için onlar hep öyle büyüdüler. Bero e, tencere yemeklerini çok sever derken arkada e, kardeşi hemen masaya çıktı. Oy Tommy'cim, oy. Bero'nun kardeşi o. Evet, Bero Statik. Küçüklüğünden beri Bero, hatırlıyor musun? E, Tommy'yi sen e, kucağına alıp alıp bu senin karnından çıktı, bunu unutma diyordun. Hatırlıyor musun? Yani hep çok küçüktü, bu senin karnından çıktı diyordun.
Küçüktü o zaman, şimdi daha da büyüdü.
Gerçekten o benim karnımdan çıktı bir hissi var. O kadar çok seviyoruz Bero'nun kardeşi. Peki sen bana sordun, ben de sana soruyorum. Peki annenin en sevdiği yemek ne? Söyle bakalım. Statin.
Statik'in en sevdiği yemek yeşil mercimek ve avokado.
<laughs> Doğru, evet, kesinlikle. Herhalde yeşil mercimekle e, yani yıllardır beni takip eden herkes bilir yani. Hep yeşil mercimeğin şeyini yaptım, yemeğini yaptım, işte böreğini yaptım, çorbasını yaptım. Yani her şeyini, salatasını yaptım, her şeyini yaptım.
Bir de nohut. Nohut.
Nohut, evet, nohut da çok.
Tencere yemekleri.
Tencere yemekleri seviyor. Evet, doğru. Oğlum beni tanıyor.
Peki Statik, benim en sevdiğim renk ne?
Berostatik siyah çok seviyorsun. Böyle bir, hep böyle bir e, seni siyahla çok yakıştırıyorum ama senin o böyle o haki yeşili var bir tane. O military şeyler de seviyorsun. O rengi de seviyorsun. Bence en sevdiğin o ikinci siyah.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Süper. <laughs> Berostatikos. Ee, benim en sevdiğim tatlı.
En sevdiğin tatlı şekerpare. Hep de yapıyorsun.
Evet, yapıyorum, doğru. Hı hı. Şekerpare yapıyorum. Şekerpare seviyorum ama biraz daha sanki çikolata canavarı da diyebiliriz biraz, değil mi? Hani. Ama yine de doğru. Yani evet, şekerpare, Osmanlı Türk tatlısı seviyorum. Amerika'ya falan gittiğimde bile yapmışlığım var yani şekerpareyi. Evet, sıra sende.
Evet, benim en yakın arkadaşım. Hiç görmediğin en yakın arkadaşım.
<laughs> Kılçıksız. <laughs> Emre, evet.
Nickname'i Kılçıksız.
Kılçıksız, evet. O kılçıksızı da o sebebi bizde kalsın, tamam, aynen.
Sebebi bize kalsın.
Açıklamıyorum neden kılçıksız dediğimizi. Ee, ama da Emre. Yani tabii ki şimdi ben bir sürü isim sayabilirim. Ee, Bero'nun çocukluktan itibaren çok ama çok arkadaşı var ama e, ama bu son yıllara damgasını vuran, yine bayağı da uzun yıllar, yakında değil. Kaç yıl Emre'yle?
on dört yıl oldu.
on dört on beş yıl. Tabii tabii. Hı hı. Yani evet, kılçıksız Emre. Peki Berostatik, cevap ver. Annenin pilates yaparken en çok sevdiği hareket hangisi?
Nefes al nefes ver, point flex. Point flex böyle ayakla yapıyorsun.
Bu çok iyi. Evet, ben abdominal ya da işte karın egzersizleri, squat, kalça, kalça, e, selülit egzersizleri falan diyecek zannettim ama Bero çok daha doğru söyledi. Çünkü onlara da point flex yaptırıyordum. Flex de acıyor diyordu. Hatırlıyor musun Bero? Evet. Flex yaptırınca biliyorsunuz şu point flex, point flex. Bu point yaptığında değil ama flex yaptığında bacak arkasında bir acı oluyor. Biliyorsunuz sizler. E, pilates yapanlar. E, Bero acıyor diyordu. Anne acıyor, acıyor. Onu hatırladım şimdi.
En sevdiğim dizi.
Senin en sevdiğin dizi? Esasında bir tane sağlam bir Türk dizimiz var bizim böyle. Yani Çukur. Ona bayağı bir takılmıştın birkaç arkadaşınla. E, Erdem'le birlikte hatırla. Bir gazlıyordunuz birbirinizi. Bayağı hatta sıkıntı yoksa sıkıntı yoksa sıkıntı vardır diye bir şey yazıyor Bero'nun odasında.
Sıkıntı vardır.
Bero'ya dedim ki bu ne? Bero bu ne? Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Ne demek ya? Olmaz dedim ya. Olmaz. Her şey yolunda, her şey yolunda. Ben böyle sürekli pozitif pozitif derken Bero'nun odasında bu yazıyı görünce çok kopmuştum. Ee, evet, Çukur.
Doğru.
Doğru mu? Doğru bildim. Tabii ki yabancı bir sürü dizileri izliyorsunuz Patik'le, biliyorum ama e, ama bu böyle senin hani sende iz bırakmış bir dizi. Hani her zaman bir çukur var hayatında yani. <laughs> Güzel, tamam. Peki Bero, o zaman ben sana şimdi benim en sevdiğim çiçek hangisi? Onu sorayım.
Kırmızı gül.
Kırmızı mı? Yo, değil esasında. Ben güllerin hepsini seviyorum. Evet, şu anda burada kırmızı var. Yani gül çok seviyorum, doğru. Ama kardeşin de çok seviyor biliyorsun.
Her gün yiyor.
Her gün yiyor. Tommy diyorum, gel buraya diyorum. Bakıyor bana şu anda. Gözünü kırptı. Gelecek birazdan. Evet, gül sevdiğimi zaten herkes biliyor. Evet, sen sor.
Evet Sadik. Benim son zamanlarda dinlediğim en en fazla şarkı, en çok şarkı.
Ha bak, bunu biliyorum. Çünkü bunu biz e, geçen hafta, birkaç gün önce hatta arabada çıktı, patikle gidiyorduk. Ondan sonra hatta onun videosunu çektik. E, çok güzel bir video çektik böyle. E, şarkının ismi neydi? C I. Bugünlerde en çok dinlediğin şarkı.
Doğru.
Onu biliyorum, evet biliyorum. Ama biz müzik mesela çok severiz yani ailece. Ee, böyle sabah müzikle kalkmak, ondan sonra gün içinde evin içinde böyle bir müzik tıngırdasın, dinleyelim. Christmas müzikleri, yılbaşı zamanı böyle müzikler.
Şu an mesela Christmas müzikleri hep dinliyoruz.
Şu anda hep Christmas müzikleri dinliyoruz. Bero da çok seviyor. Ee, hep böyle bir o e, enerjiye giriyoruz yani. O güzel enerjiyi seviyoruz. Evet Berostatik. Şimdi sıra bende. Ben soruyorum. Ben şimdi akşam normal işte akşam yatmadan önce en son ne yapıyorum?
Böyle yatakta ters yatıp ayaklarını yukarı uzatıyorsun.
Aa, evet. Şu hemen gösteriyorum. <laughs> Evet, benim yatmadan önce yaptığım hareket gerçekten bu Berostatik. Bravo ya sana. Gerçekten bravo. Çünkü e, şey hiç aklıma gelmedi Bero'nun bunu söyleyeceği. Ama Bero'yu da böyle yatarken çocukluğundan beri o biliyor tabii, kalmış yani. O kan biliyorsunuz kan akışını düzenlemek için bacak ağrısına da iyi geliyor. Bir pilatesçi olarak sizlere de öneriyordum. Berostatiğim benim. Oy yerim ben seni. Uh, uh.
Evet Sadik, benim en fazla kullandığım kelime hangisi ve neden?
Senin en çok kullandığın kelime. Mesela bunu yirmi yıla yayabilir miyiz Bero? yirmi yıla yayabiliriz değil mi? yirmi yıldır en çok kullandığın kelime ve devam ediyor şu anda yoğun bir şekilde. Son üç yıldır da böyle fazlalaştı. Patik.
Evet, neden?
Neden? Evet, hemen şurada. Gördüğünüz gibi bu güzel e, tatlı ayıcığın ismi Patik. E, Bero doğduğu zaman hastaneye çok çok sevdiğimiz bir aile dostumuz, yakınımız, canımız.
Bize hediye almıştı.
Evet, aynen, e, Songül'ümüz bize bunu hediye getirdi. Bero'ya hediye getirdi. İsmini koyduk Patik. Ve e, Bero yirmi yaşında, Patik de yirmi yaşında. Hala birlikte. E, hiç ayrılmıyor ondan. Dünyanın her yerini gezdi bu Patik. <laughs> Bero Barcelona'ya, Patik Barcelona'ya. Ve sonra Patik canlandı. <laughs> Evet, Bero'nun kız arkadaşının ismini de Patik koyduk çünkü çok tatlı. O da Patik oldu. Patikler bir canlı patik, bir yani gerçi bu Patik de canlı çünkü mavi yoğurt yiyordu eskiden, hatırlıyor musun?
Eskiden, eski evde mavi yoğurt dolaptan gelip alıyordu.
Evet, mavi yoğurdu gelip alıyordu. Bero sabahleyin kalkıyordu. Çok küçüktü o zaman. Anne yoğurdum bitmiş. Nerede? E, Patik yedi diyordu. Mavi çünkü mavi yoğurt yemeyi seviyor. Öyle diyordum. E, şimdi de Patik'in canlısı var. <laughs> Çok seviyoruz. Peki o zaman madem anneni bu kadar iyi tanıyorsun, annenin en sevdiği tatil yeri neresi?
Tabii ki Seaside Fethiye.
Tabii çok fazla anımız var. Bero bir aylıktı e, oraya ilk gittiğinde. Ondan sonra da hep düzenli gittik tabii böyle. E, çok seviyordu. E, zaten her çocuğun sevdiği gibi deniz tabii. Türkiye'mizde maşallah çok güzel, şanslıyız bu anlamda. E,
Hatta bu sene bir sekiz yıl sonra ilk defa yine gittim.
bir, bir, evet, evet kuzeninle birlikte, Saran'la birlikte güzel bir organizasyon yaptım size. Ben şöyle hemen e, tatil demişken böyle küçücük bir anı var, çok da komik bir anı. Şimdi tatil yerinde her anne öğle yemeğinden önce ya da kahvaltıdan önce sağlıksız bir şey yedirmek istemez çocuğuna yani. Hani ben de çok dikkat ediyordum. Herhalde biraz fazla ediyormuşum. Orada biraz e, böyle sağlıklı beslenmeyi çocuklarına aşılayan bir anne olarak ünlenmişim ama bunun farkında değilim ben hiç. Gerçekten değilim. Bero gizli gizli insanları, orada çalışanları kafalayıp e, giyinme soyunma kabinine gidip cips yiyormuş. Onu itiraf ettiler, yediriyormuş onlar da. Ama söyle, anneme söylemeyin diyormuş. Ondan sonra anneme söylemeyin deyip cipsleri yiyormuş Fethiye'de.
Lay's chips, Lay's chips, Lay's, Lay's chips yiyorduk.
Ne cips yiyordun? Vay, o zaman fırında da yoktu. Normal cipsleri götürüyordun. Bero ya, Bero ya, Bero. Şimdi yemiyorsun ama.
Yok, artık yemiyoruz. Peki sabah uyanır uyanmaz Bero ne yapar?
Sabah uyanır uyanmaz tabii ki annesinin oğlu. <laughs> Yani Bero su içer kalkınca hemen.
Aç karnına.
Aç karnına suyunu içer. E, limonlu içmez her zaman. Normal suyunu içer.
Normal su.
Evet.
Ilık.
Ilık, oda sıcaklığındaki suyunu içer. E, bu arada bu su içmeyle ilgili e, bir şey söylemek istiyorum ben. E, Tommy, inanmayacaksınız ama gerçekten aç karnına sabah uyandığı zaman şu anda suyunu içiyor. Ve sonra onun böyle küçük böyle çorbamsı bir kahvaltısı var. Onu yapıyorum ben ona. Ama önce onu koysanız bile önce su içiyor. Böyle kardeşin de artık su içiyor. Sen de içiyorsun.
Patiye de öğrettim.
Patiye de öğrettin. Evet. Bu patik de içiyor. Herkes sabah kalktığında bizim evde su içiyor. Önce su. Peki Bero, o zaman ben sana hmm, şey sorayım. Bunu bilemezsin ama. <laughs> Olsun, bir kazık soru sorayım yani oğluma, değil mi? Ee, benim çocukluk hayalim.
Hmm. Oyuncu olmak.
Oyuncu olmak. Yok. Hiç değil, hayır.
Bilemedim.
Bilemedi. Evet. Bir tane de bileme ya. Ne olacak yani? Evet, bir tane de bilemedi.
Neymiş?
Ee, ben doktor olmak istiyordum. Herhalde ben, şöyle söyleyeyim. Eğer Türkiye güzeli olmasaydım Canan Karatay olurdum. Net. Söyleyeyim yani. <laughs> Uymadı mı Bero?
Buydu.
Evet. Ha? Yani Türkiye güzeli olduğum için ben e, yani bu yollara girdim tabii. <laughs> Ama e, Türkiye güzeli seçilmeseydim Canan Karatay net olurdum, söyleyeyim size. Net.
Evet. Peki Sadik, benim en sevdiğim tatlı ne?
Senin en sevdiğin tatlı
Birkaç tane var ama böyle bir tane en sevdiğim, hep her yerde yediğim.
her yerde yediğin. Ya esasında tiramisu'yu, İtalyan tatlısı tiramisu'yu çok seviyorsun. Nereye gitsek onu sipariş ediyorsun. İşte evde de yapıyoruz. Ama böyle çikolatalı şeyleri de çok seviyorsun. Çikolata zaten e, mesela haftada bir gün waffle günü yapıyoruz biz evde.
Evet.
Yapıyorduk küçükken de. E, düzenli pazar günleri hatırlıyorsan.
Nutellalı.
Aynen. Nutellalı. Hı hı. Mesela onu çok seviyordu. Ee, ama galiba Magnolia da çok seviyorsun.
Seviyorum.
Değil mi?
Evet. Doğru.
Do- şey, doğru muyum?
Lotus da çok seviyorum. Lotus.
Lotus. Hı hı. Hı hı. Bir de senin şeyin de hoşuma gidiyor benim Bero. O Barcelona'da o kahveleri, güzel kahveler atıyorsun ya böyle resim hemen. Sabahları seviyorsun. Bir kahve kültürün oluştu. Hoşuma gidiyor o. Ee, çok güzel kahveleri var oranın da, böyle o kalpli marpli böyle şekilli yapıyorlar. Ee, çok güzel. Barista mı deniyordu ona? Değil mi?
Evet, barista yapıyorlar.
Barista yapıyorlar. Ee, harika. Çok sağlıklı besleniyorsun Bero. Bu tabii hoşuma gidiyor. Ama zaten anne böyle, baba öyle. Bu çocuk nasıl olabilir ki? <laughs> Tersi olamaz bence. Yani e, güzel ama çok mutluyum bir anne olarak. E, çocuğun bilinçli beslenmesi, doğru su tüketimi, doğru e, gıdalara yönelmesi. Hani zaten sporcu e, Yani o disiplin onun özünde var. O beni çok mutlu ediyor gerçekten. Çok rahatım o anlamda. Hani Bero bugün ne yemiştir ya? Sonuçta yedi yirmi dört birlikte değiliz. O Barcelona'da oluyor, biz burada oluyoruz. Bero bugün ne yemiştir diye hiç endişeli değilim. Çünkü gerçekten o kendine ne yarıyorsa onu yiyor ve kendini çok güzel denge, dengeliyor. Böyle sabah kahvaltılarında Bero zorlanıyor muydun ya? Ben biraz yani şey, e, biraz böyle hani o kahvaltı etmeden çocuk okula gitmesin. Yani öyle bir anneyim. Biraz o anlamda şey yapıyordum, seni zorluyordum.
Evet, beni kandırmak için sabah süt yarışı yapıyorduk. Kim önce içer diye.
Aa! Aa, evet.
Önce sütü içmeden çıkamıyorduk evden. O yüzden.
<laughs> Öyle bir şey vardı değil mi? Pipetle süt yarışı. Ben de oturuyordum.
Hillside'da da yapıyorduk.
Hillside'da da yapıyorduk. Tatil yerlerinde, evde.
Tatilde, evde, her yerde yapıyorduk. Öyle alıştık.
Her yerde sağlıklı <laughs> kahvaltı yapmadan evden çıkılmıyor yani.
Kahvaltı. Yumurta yemeden olmaz.
Yumurta.
Sadece cornflakes de olmaz.
Olmaz, aynen. Önce tatlıyla güne başlanmıyor. Asla. Waffle'la kahvaltı başlamaz. Pazar günü bile olsa. Bakın böyle kurallarım var ve ona işlemiş o. <laughs> Peki Berostatik. Ya bu statik, berostatik nereden çıktı diye sorabilirsiniz. Esasında çok bir anlamı yok. Çok büyük anlamı var da size açıklayabileceğim bir anlamı yok.
Bizim dilimiz.
Yani bizim dilimiz zaten Beroca diye bir şey var. Öyle başladı. Bana anne demiyordu, monni diyordu. İlk söylediği kelime anneanne oldu mesela ama anne değil. Mesela anneanne çok sever anneannesini. Babaannesini de tabii ki çok seviyor. Fakat şey, e, Beroca diye bir şey var yani. Beroca diye bir dil var. Kıvırcığa çıvırık, masaja manaş, mısıra mınış. Yani anneye statik. Anneye statik nereden geldi bilmiyorum. Statik diyordu. Ben de ona berostatik.
Oradan geldi.
<laughs> Oradan geldi. Yani e, o, o yüzden aramızda böyle bir dil var. Bazıları e, bizi şey yapıyor.
Zorlanıyor anlamakta.
Zorlanıyor anlamakta. Siz ne konu ne nece konuşuyorsunuz ya falan diye böyle zorlanıyorlar değil mi? Statik kim diye soran oldu mu hiç sana? Bazen telefonda.
Sordu bazen. Arkadaşlarım bazen soruyor. Boş ver diyorum ben. Önemli değil.
Ya! <laughs> Bero. Peki söyle bakayım Berostatikos. Ee, benim en sevdiğim film hangisi?
En sevdiğim film. Hmm. Celal ile Ceren mi acaba? Celal ile Ceren.
<laughs>
Seviyorsun.
Ay çok güldüm şu an buna. Çünkü evet seviyorum ama birinci sıra değil esasında. Evet biraz yanıldın ama doğru seviyorum.
Seviyorsun. Ne biliyorum.
Celil ile Ceren'i severim.
En sevdiğimi söyleyeyim ama.
Söyle.
Holiday, Jude Law, Cameron Diaz. Şu anda da tam zamanı, herkes izlesin. Ben herhalde bir on kez, on beş kez falan izledim. Yine şu an sezonu geldiği için, böyle yeni yıl Christmas enerjisinde olduğu için güzel bir film. Holiday'i çok seviyorum. Ama Ceren ile Ceren'e de haksızlık etmeyeyim. Bero'nun haklı payı var. Hani birinci sırada olmasa da çok sevdiğim bir film. Çok güldüğüm, çok eğlendiğim bir film.
En sevdiğin Türk filmi olabilir belki.
En sevdiğim Türk filmi bence, evet, kesinlikle. Evet, bizim böyle film seanslarımız oluyor. Bazen böyle açıyoruz, izliyoruz. Ee, ama Holiday izleyeceğiz bu akşam.
Holiday izleyeceğiz.
Söz mü?
Söz.
Patik de geliyor.
Geliyor Patik'te sen ben izliyoruz.
İzliyoruz. Aynen, ona göre.
Evet. Peki benim en sevdiğim mevsim ne?
Yaz diyemeyeceğim çünkü sen böyle kış, hani Mart'ta doğdun ama böyle kış, gerçi sen kar yağıyordu biliyor musun doğduğunda?
Biliyorum evet. Akşam
Evet, akşam aynen. Sen biraz erken doğdun, bir sekiz dokuz gün erken doğdun ve karda biz arabayla e, hastaneye yetiştik.
gittik.
Aynen öyle. E, sen böyle kış kış mevsimini çok seviyorsun. Bir de şeyi seviyorsun. Hmm, yani işte ne bileyim Ekim ayından itibaren o bal kabakları, hani onu ben sana herhalde, benden geçti sana. Ben böyle biraz e, temalı yaşayan bir insanım. Benim temalara ayak uyduruyorsun.
Temalara ayak uyduruyorum.
Odadan odaya bir gün bir baktım, bana bir video atmışlardı. Bero bal kabaklarını o mutfaktan salona taşıyor. Öyle bir video geldi bana. Dedim ne yapmışım ben Berostetim. Ya güzel ya, çok tatlı.
Ama en sevdiğim mevsim kış.
En sevdiğin mevsim kış ama, evet.
Doğru.
Yani yazı seviyorsun ama yaz demeyeceğim. Kışı daha çok seviyorsun sen.
Hı hı.
Böyle o kar seviyorsun, kış seviyorsun, yağmur seviyorsun, değil mi?
Aynen.
Öyle bir şeyin var.
Hı hı.
Peki Berostetik, ben sana şimdi şey sorayım. Seninle çok mutfağa girdik. Hatta çocuk ve bebek mamaları, çocuk yemekleri kitabı yaptık seninle. Sen üç yaşındaydın o zaman.
Kitabımız var. Kaç yılında yaptık onu?
Ee, iki bin dört doğumlu olduğuna göre iki bin sekizde falan yaptık herhalde. Öyle bir şeydi. Aynen. iki bin yedi, iki bin sekiz. Aynen iki bin yedi. Seninle bebek mamaları, çocuk yemekleri kitabımız var. Bir kitabımız var yani, harika. Ee, o kaç yıl olmuş kitabı yapalı düşünsene. Yani on yedi yıl önce bu kitabı yapmışım ben. Ee, Bero ile birlikte çekimlerini yaptık. Hatta o bir <laughs> fotoğraf için, yumurtalı bir fotoğraf için böyle bayağı bir yirmi tane yumurta kırmıştık.
Evet.
<laughs> Evet.
Söylemiştim.
Bir de böyle dergilere bazen çekimler zar zor o zaman küçüktü. Yapıyorduk. Ee, çubuk krakerle seni kandırıyordum.
Çubuk kraker. Çubuk kraker kandırıyor. Hı hı.
Hatırlıyor musun onu?
Çubuk krakerle beni kandırıyordun çekime.
Evet. Hı hı. Çubuk krakeri görünce Bero fotoğraf çektiriyordu. Yelkenleri suya indiriyordu. Evet, harika. Evet, öyle kandırmalarımız oluyordu çekimlerde. Peki mutfağa giriyorduk seninle Bero. Bir sürü şey yaptık ya. İşte kahvaltılar, pizzalarımız var meşhur, kurabiyelerimiz, keklerimiz, yemeklerimiz. En çok mutfakta, e, mutfağı sen de seviyorsun.
Evet.
Yapmayı seviyorsun. En çok neyi hatırlıyorsun mesela anne, annenle e, hangi yemeği yapmaktan hoşlandın?
En çok klasiğimiz kek.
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 Çeşit çeşit kekler yapıyorduk.
Çeşit çeşit kekler. Nutellalı kekler. Havuçlu kekler.
Karıştırıyorduk.
Limonlu kekler.
Limonlu, havuçlu, nutellalı. Evet, hı hı. Seviyordun sen de.
Aynen öyle.
O çikolatalı olanı çok seviyordun.
Hı hı.
Ama içine ceviz istemiyordun.
Yok, ceviz yok.
Ceviz yok.
Tadını bozuyor çünkü.
<laughs> Güzel Tommy, tatlı Tommy, bebek Tommy, bebek Tommy. Tommy gel. Ya. Evet, Tommy kameraları sevmiyor görüyorsunuz. Yani hiç sevmiyor ve anladı yani şeye rağmen ona stick verdim. Ona rağmen küçük püresinden somonlu.
Anlar.
Somonlu. Abisi de somon seviyor, o da somon. Somon ailesi. Berostetik, çok seviyorum seni.
Ben de.
Birbirimize en çok kullandığımız şeyi hemen sorayım, dur. Birbirimize en çok kullandığımız e, cümle ne?
Love you, me too.
Love you, me too. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İngilizce I love you so much, I love you so much. Birbirimize en çok bebekliğinden beri en çok ama en çok kullandığımız e, cümle bu bence.
Evet.
Evet, sevgi dolu gördüğünüz gibi. <laughs> Geliyor yani. Kalpler üşüşsün lütfen. Ee, Bero'cum çok teşekkür ediyorum tatlım. Hiç sevmiyorsun, pek hoşlanmıyorsun bu işlerden ama anneni de kırmadın yani.
Rica ederim Sadik. Yaptık bu sefer.
Yaptık bu sefer. Devamı gelir mi?
Bakarız.
Bakarız. <laughs> Ya bu kadar cool olmak zorunda mısın Bero?
Bakarız.
I love you.
Me too.
Çok seviyorum seni. Hep böyle sevgi dolu, iyi, muhteşem, böyle tertemiz, pırıl pırıl bir enerji. Çok güzel bir aura. Seninle gurur duyuyorum. Hep böyle ol.
Teşekkürler Sadik. Ben de seninle.
Evet, bir e, YouTube videomun daha sonuna geldik. E, bugün vallahi heyecanlıydım. E, çok da böyle e, mutlu oldum. E, çünkü yirmi yıldır <laughs> ilk kez hem Bero tamam dedi hem de böyle bir e, videom hiç yok. E, sizler de çok istiyordunuz biliyorum. E, sizin de isteğinizi karşılamış oldum. Umarım beğenirsiniz tüm samimiyetimizle. E, sohbet ettik, soru cevap yaptık. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma bekliyorum. Ne istediğinizi lütfen bana yazın yeni videolarımla. Ee, Sorularınız olabilir. Pilates, güzellik, sağlık, yemek, her şey. Bütün sorularınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz tekrar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Aşkla, sevgiyle, sevgiyle kalın. <laughs>